Oğlum sen niye geldin? Ha ben sana gel dedim mi? Konuşmaya geldim baba. Hele beni bir dinle. Eğer get dersen dönerim Adana'ya. Sen düğünü duydun da geldin değil mi? Yok. O da olmaz ki. Biz daha yeni periyle şey ettik. Yok baba. Ben Nihat'ı duydum da geldim. Nihat'a olanları duyunca kendime çok kızdım. Böyle bir zamanda senin yanında olacağım ama bir kadın yüzünden yanında olamadım. Eğer sana bir şey olsaydı kendimi hiç affetmezdim. Baba, ben hatamın farkına vardım. Elini öpüp af dilemeye geldim. İyi, geç otur şöyle. Şimdi sen ben o sevdadan vazgeçtim diyor. He mi? Hey, vazgeçtim. Yiğit'le Sibel evleniyorlar. Haberin var mı? Allah mesut etsin baba. Hem zaten memlekette anam bana bir kız buldu. Yüzük taktık. E mı diyorsun lan? He. Ah. Bunu yetmişiniz işte. Bu gayet iyi olmuş. Artık Yiğit'le arayı düzeltirsiniz. Delikanlı adamsınız oğlum. Konuşacaksınız. Oklaşıp barışacaksınız değil mi? Olur baba sen nasıl emredersen. Gel. Buyur Emir seni bekliyordum. Sen başsavcım Kenan Soylu, organize şube. Emir Kılıç, memnun oldum. Buyurun oturun. Kenan komiser bundan sonra soruşturmayı devralıyor. Ve bundan sonra sürekli onunla temas halinde olacağız. Anlatacaklarını onun da duymasını istedim. Buyur seni dinliyoruz. Şimdi telefonda da dediğim gibi... ...Nihat Demir öldürülmeden önce bir kayıt bıraktı. Bu kayıtta da örgütün başındaki insanın ismini deşifre etti. O kayıt da bana ulaştı. Bu abi diye kodladıkları adam mı? Hı hı. Evet. Metin büyük. Emin misin Emir? Tabii ki. Savcım, kaydı izleyebilir miyiz? Maalesef. Kaydı benden aldılar. Saldırıya mı uğradı? Anlaşıldı. O kayıt tek başına delil olarak sayılmaz. Bizim için önemli olan bundan sonra kimin peşinde olduğumuzu bilmemiz. Boşa kürek çekmek yok artık. Hemen operasyonu genişletiyoruz. Sana da bir koruma tahsis edeceğiz. Operasyon sonuçlanıncaya kadar yanından ayrılmayacak. Ben buna gerek olacağını sanmıyorum Başsavcım. Bana tekrar saldırmayacaklardır. Neden sayın savcım? Yani niye size bir daha saldırmayacaklarını düşünüyorsunuz? Abiniz örgütün en önemli adamı. Bu yüzden mi? Ben ömrümü bu örgütün kökünü kazımaya adadım. Sizin bu konuda bir şüpheniz olmasın Kenan Bey. Benim Yiğit Kılıç'la bir kan bağım var evet. Ama o benim abim değil, düşmanımdır. İşlediği suçların cezasını çekmesi de benim için bir şeref meselesidir. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.